Tamam. Sen şey yap. Anladım.
Alaaddin Bey, nasılsınız efendim?
Müvekkilim Alaattin Çakıcı, Tekirdağ'da olan, cezaevinde olan bir olayla ilgili burada ifade verdi. Müvekkil ifadesinde bayrağı ve Kur'an'a kim küfrederse, hakaret ederse cezasını göreceğini tekrar tekrar belirtmiştir. Müvekkil Alaattin Çakıcı, herkesin yönetilen ve yöneten olmak üzere adaletli olmasını isteyerek Hazreti Ömer adaletinin sağlanmasını Yüce Mahkeme'den dile getirmiştir. Son olarak da ifadesinin sonunda şunu belirtmiştir. Müvekkilim cezaevinde bulunan mahkumların sağlık ve beslenme sorununa ilgilenmeyen Cumhurbaşkanımızın Hazreti Ömer adaletinden bahsedemeyeceğini belirtmiştir.